Dördüncü asıl, namaz. Ey aziz! Bil ki namaz, Müslümanlığın direği ve dinin temelidir. Bütün ibadetlerin kılavuzudur. En parlağıdır, en yücesidir. Bir kimse 5 vakit namazını şartıyla kılar ve vaktinde yerine getirirse, Hak Teâlâ'dan ona andı verilir ki o mümin Allahu Teala'nın himayesindedir. Büyük günahlardan el çeker. Bu ulu günahlardan başka ne kadar küçük günah işlemişse 5 vakit namaz onun kefareti olur. Resul aleyhisselam şöyle buyurdu. 5 vakit namazın benzeri bir kimsenin kapısının önünden geçen bir ırmak gibidir. O kimse bir günde 5 kere kendini o suyla yıkarsa onun üzerinde kir kalması hiç mümkün olur mu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurdu. 5 vakit namaz suyun kiri giderdiği gibi günahı giderir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz dinin direğidir. Bir kimse ondan el çekse kendi dinini yıkar, viran eder diye buyurmuştur. Hak Teâlâ da namaz için şöyle buyurmuştur. Namaz müminler üzerine belirli vakitlerde farz kılınmıştır. Nisa suresi 103. Peygamber Efendimiz'e "Ya Resulallah, amellerden hangi amel daha faziletlidir?" diye sordular. O da şöyle buyurdu. Vaktinde kılınan namaz. Sonra Resul aleyhisselam şöyle buyurdu. Cennetin anahtarı namazdır. Yine Resul aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Allah'ın birliğini tanıdıktan sonra Hak Teâlâ kullarına namazdan daha sevgili bir ibadet farz kılmadı. Eğer bundan sevgili bir şey olsaydı kendi meleklerini o ibadetle meşgul ederdi. Oysa onların hepsi namazdadır. Bir bölüğü rükuda, bir bölüğü secdede, bir bölüğü kıyamda, ayakta, kimisi de kaidede oturur durumdadır. Yine Resul aleyhisselam şöyle buyurdu. Namazı kasıtla bile bile bırakan kişi kafir olur. Yani onun imanına halel gelmesi yakın olur demektir. Nitekim bir kimsenin sahrada suyu kaybolsa kendisi ölüme yaklaşır, tehlikeye düşer derler. Resul aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Bir kimse iyi taharet eyler, namazı vaktinde kılar, rükûyu, secdeyi tam yerine getirirse, huşuda, tevazuda, candan ve gönülden olursa, o kişinin namazı arşa bembeyaz ve tertemiz olarak yükselir. Sahibine de beni sakladığın gibi Allah da seni saklasın der. Kim abdestini iyi almaz, namazını vaktinde kılmaz, rükûyu, secdeyi ve tevazuyu tam yerine getirmezse, namazı kara ve karanlık olduğu halde yükselir. Sanki sahibine, sen beni zayi ettiğin gibi Allah da seni zayi etsin der. Allahu Teala dilediği zaman o kişinin namazını bir paçavra gibi derip toplayarak o kişinin suratına atar.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurdu ki, insanların en kötüsü namazından çalan hırsızdır. Resul-i Ekrem Ebu Hureyre'ye şöyle demiştir. Ya Ebu Hureyre, ev halkına namaza emret. Muhakkak ki Allahu Teala ummadığın yerden sana rızkını verir. Resulullah Efendimiz Hazretleri bir hadis-i şerifinde 5 vakit namazın sevapları hakkında şunu buyurmuştur. Taharetini ikmal ve vakitlerine uyarak 5 vakit namaza devam eden kişiye o namaz kıyamet gününde nur, hüccet, kılavuz olur. Kim namazı ziya ederse Firavun ve Haman'la haşrolunur. Bir başka hadis-i şerifte de namazın terki hakkında şöyle buyurmuştur. Namaz dinin direğidir. Onu terk eden şüphesiz dini yıkmış olur. Namazın keyfiyeti. Namazın bir dışı, zahiri vardır ki tıpkı beden gibidir. Onun bir de hakikati ve sırrı vardır ki o namazın ruhu mesabesindedir. Biz önce namazın zahirini açıklayalım. Onun beyanı da şudur. Namaz kılacak olan kimse bedenin ve giysilerinin temizliğinden sonra avret mahallini örter, temiz bir yerde durur, yüzünü kıbleye döndürür, iki ayağının ortasını 4 parmak miktarı açık tutar, sırtını da doğru ve dik tutar, başını önüne eğer, gözlerini secde yerinden ayırmaz. Böyle ayakta doğru durunca şeytanı kendisinden uzaklaştırmak için önce Nas suresi okur. Sonra eğer bir kişi kendisine uyabilecekse yüksek sesle ezan okur. Eğer kimse yoksa kamet getirir. Gönlünde namaza niyeti hazırlar. Sonra kalbinden öğle namazının farzını Allahu Teala'ya eda ediyorum der. Bu sözlerin manası gönülde hazır olunca elini kulağına yakın kaldırır. Öyle ki parmaklarının başları kulağıyla bir hizada olur. Baş parmaklarının başı kulağının yumuşağına değer. Böyle karar alınca Allahu Ekber der. Sonra ellerini göğsüne koyar. Hanefi mezhebinde eller göbeğin altında bağlanır. Sağ elini sol elinin üzerine koyar. Şehadet parmağıyla orta parmağını sol bileği üzerine getirir. Öteki parmaklarını bileğine halka eder. Ellerini aşağı salıvermeyip göğsüne götürmelidir. Elini önünden ve yanlardan hiçbir şekilde uzatmaz. Tekbirde mübalağa etmez. Öyle ki Allah lafzından sonra bir vav, ekber kelimesinden sonra bir elif söylenmemelidir. O zaman ekbar olur ki bu cümle vesvese ehlinin ve cahillerin işidir. Öyle olmalı ki namazın dışında ekber kelimesini nasıl telaffuz ve mübalağasız söylerse yine öyle söylemelidir.
El birbiri üzerine konulunca şöyle denilir. Allah bütün eşyadan yücedir. Çok hamd ve tesbih Allah içindir. Bundan sonra En'am suresinden şu ayeti kerime okunur. Şüphesiz ki ben yüzümü tek Allah'a inanan bir kimse olarak göklerin ve yerin yaratıcısı olan Allah'a çevirdim. Ben ona ortak koşanlardan değilim. En'am suresi 79. Bundan sonra şu dua okunur. Ya Rabbi, seni tesbih eylerim. Sen yücesin ve yüceliğin ziyadedir. Senden başka ilah yoktur. Bu bütün mezheplerin ve bütün rivayetlerin müşterek duasıdır. Bundan sonra besmele çekilir. Ben dergahtan sürülmüş şeytandan Allah'a sığınırım ki Allahu Teala işitici, bilicidir demektir. Ondan sonra Elhamdü suresi okunur. Bu sureye besmele ile başlanır. Dat ile za'nın arasındaki farkı yerine getirir. Eğer elinden gelmiyorsa okuduğu caizdir. Elham, Fatiha suresi bitince amin denilir. Ancak surenin hemen sonunda denmez. Biraz sureyle arasını aralıklı tutar. Amin'den sonra bir başka sure veya Kur'an'dan bir başka ve istediği ayet okunur. İki rekat sabah namazında ve akşam namazının ilk iki rekatinde yüksek sesle okunur. Bu okumayı namaz kılan imama uymamışsa yapar. Rükû. Bundan sonra rükû tekbiri alınır. Bu tekbir okunan surenin bitmesinden az sonra olur. İlk tekbirde olduğu gibi bu tekbirde de el kaldırılır ve rükûya erişince iki elinin ayasının dizlerinin üstüne koyar. Parmaklarını birbirinden ayırır. Kıble yönüne doğru tutar. Dizlerini birbirine sıkmaz. Tahta gibi dosdoğru tutar. Şöyle ki lam harfi gibi şekil alır. Bu hal alınınca imamsa üç kere ben yüce Rabbimi noksan sıfatlardan tenzih ve ona hamd ederim der. Sonra dik durur. Ellerini omzuna kadar kaldırır ve Allah hamd eden kişiyi işitti der. Ondan sonra ayak üzerinde biraz durur ve Ya Rab, yerin ve göklerin dolusu ve ondan sonra dilediğin şeylerin sayısı kadar sana hamdolsun denir. Sonra sabah namazının farzının ikinci rekatında kunut duası okunur. Hanefi mezhebinde sabah namazında kunut yoktur. Sonra tekbir alınır. Secdeler ve secdeye varılır. Yere en yakın olan uzuvlar yere konur. Mesela önce dizler, ondan sonra eller, sonra alın ve burun yere konur. Eller yere konduğu zaman omuzların hizasında olmalıdır. Parmaklar birbirinden ayrılır. Kollar yere doğru sarkmamalı ve yanlardan da açık tutulmamalıdır. Kadınlar uzuvlarını birbirine kavuşturur.
Eğer imam değilse ziyade eylemesi daha iyidir. Sonra tekbir getirilir ve secdeden kalkılır. Sol ayak üzerine oturulur ve iki el iki oyluk üzerine konulur ve şu dua okunur. Ey Rabbim! Sen beni yargıla, bana sen rızık ve hidayet ver, beni ıslah eyle, bana sağlık ver ve günahlarımı bağışla denir. Bundan sonra bir secde daha yapılır. Secdeden sonra oturulur. Bir miktar tekbir getirilir. Ondan sonra ayağa kalkılır. Öbür rekatı da böyle kılar. Teşehhüd, tahiyyata oturmak. İki rekatı bitirince teşehhüde, tahiyyata oturulur. İki secde arasında yapıldığı gibi ellerini oyuklarının üzerine koyar. Lakin bu defa sağ elin parmaklarını yumar, şehadet parmağını açar. Şehadet vaktinde illa dediği zaman şehadet parmağını kaldırır, baş parmağını açarsa caiz olur. İkinci teşehhütte de böyle yapılır. Lakin alttan iki ayağını sağ taraftan çıkarır. Sol oturağını yere koyar. Namazda yasaklar, mekruhlar. Şimdi sen namaz vaktinde nice işler nehyedilmiştir onu bil. 1. Aç ve susuzken. 2. Hışım, kızgınlık vaktindeyken. 3. Küçük veya büyük abdest sıkıştırırken. 4. Gönül başka şeylerle, onu tevazudan uzaklaştıracak şeylerle uğraşırken namaz kılmak yasak ve mekruhtur. 5. İki ayağı birbirine yakın koymak, azıcık açmak. 6. Bir ayağı yerinden kaldırmak. 7. Secdelerde iki ayağını dikip üstüne oturmak. 8. İki dizini göğsüne götürmek. 9. Elinin giysisinin altında tutmak. 10. Secde vaktinde giysisini önünden ve ardından tutmak, elbisesinin üstünden belini bağlamak. 11. Elini salıvermek. 12. Her yana bakmak. 13. Parmağını çatırdatmak. 14. Teni kaşımak. 15. Esnemek. 16. Sakalla oynamak. 17. Ufacık taşları secde için düzeltmek. 18. Yerin tozunu üfürmek. 19. Sırtı bir yere dayamak namazın mekruhlarındandır. Bütün vücut uzuvlarını, gözü, eli namazın sıfatına uygun eylemelidir. O zaman namaz namaz olur. Ahiret azığına yarar. Namazın hakikati ve ruhu. Sen bil ki zikrettiğimiz bu şeyler namazın sureti, dış yüzü, görünüşüdür. Beden kısmıdır. Bu suretin bir de hakikati vardır ki bu onun ruhudur. Bundan sonra namazın amellerinden her amelin ve onun zikirlerinden her zikrin özünden bahsedeceğiz ki bunların her birinin bir türlü ruhu vardır. O ruh da ona mahsustur. Eğer ruhu ve aslı olmazsa namaz ölmüş bir adam gibi, cansız bir beden gibi olur. Eğer aslı ve ruhu olur da amelleri ve adabı tam olmazsa gözü çıkmış, burnu ve kulağı kesilmiş bir adam gibi olur.
Eğer amelleri olup da o amellerin ruhu ve hakikati olmazsa, gözü olup da görmeyen, kulağı olup da işitmeyen bir kimseye benzer. Asıl namaz tevazudur, huşudur, alçak gönüllülüktür. Gönlün namaz boyunca orada hazır olmasıdır. Çünkü namazdan maksat gönlü Allahu Teala'ya doğrultmaktır. Hak Teala'nın zikrini taze kılmaktır. Heybet ve azametini düşünmek, fikir eylemektir. Sen bilmiş ol ki bu tevazu, bu alçak gönüllülüğün namazda şart olduğunu bildiren emirler vardır. Nitekim Hak Teala şöyle buyuruyor. Gerçekten ben Allah'ım, benden başka ilah yoktur. Bana kulluk et ve beni anmak için namaz kıl. Taha Suresi 14. Gönlü gaflet içinde geçene namaz Allah'ı hatırlatmış olabilir. Nitekim Hak Teala şöyle buyuruyor. Sabahleyin ve akşamleyin kalbinden yalvarıp yakararak ancak yüksek olmayan bir sesle Allah'ı an, gafillerden olma. Araf Suresi 205. Bu ayet bir nehyi, bir yasağı bildirmektedir. Gafillik haramdır. Yine Allahu Teala namazı bilmemek gafleti hakkında da şu ayetin bildirmiştir. Ta ki dediğinizi, okuduğunuzu bilinceye kadar namaza yaklaşmayın. Nisa Suresi 43. Sarhoşun namaza yaklaşmasının illetini gösteren bu ayet-i kerime daima dünya düşünce ve vesvesesiyle namaz kılan kişiyi gaflet içinde saymaktadır. Gafil kişi kaç rekat namaz kıldığını bile bilmez. Namazdaki tevazu, alçak gönüllülük hakkında da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Namaz ancak alçak gönüllülük ve tevazudur. Çok kişiler vardır ki namazdan nasibi zahmet ve yorulmaktan başka bir şey değildir. Yine Resulullah şöyle buyurmuştur. Çok kul var ki namaz kılar, onun namazının 6'da biri, hatta 10'da biri yazılmaz. Bir kimsenin ancak bilerek kıldığı namaz yazılır ki gönlü o namazda hazırdır. Resul aleyhisselam öğütte bulunduğu bir kişiye şöyle buyurmuştur. Namazı bir kimseye veda etmek gibi kıl. Peygamber Efendimiz bu hadisiyle namazda kendi nefsini, kendi hevasını, kendi ömrünü terk eyle, onları bırak. Cenab-ı Hak'tan başka her şeye veda et, kendini bütün bütün namaza ver demek istemiştir. Bu sebeple Ayşe Sıddıka Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizimle konuşur, söyleşir, sohbet ederdi. Namaz vakti gelince bizi hiç bilmez ve tanımaz gibi olurdu. Biz de onun bu halini bilememişizdir. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Gönül bedenle birlikte hazır olmadığı takdirde Allah o namaza nazar kılmaz. Peygamber Halil İbrahim aleyhisselam namaz kılmaya kalkınca gönlünün coşkunluğunu, kalbinin çırpınışlarını 2 millik uzaktan işitirlerdi. Hazreti Ali, Allah ondan razı olsun, namaza kalktığı zaman kendisine titreme gelirdi. Yüzünün rengi değişirdi. 7 kat gök ve 7 kat yere arz edilen emanetin eda edilmesinin zamanı geldi derdi. Süfyan-ı Sevri, Allah ondan razı olsun şöyle derdi. Namazı alçak gönüllülükle kılmayan kişinin namazın doğru dürüst olmaz. Hasan-ı Basri, Allah ondan razı olsun demiştir ki, bir kimse namazda mütevazı olmaz, gönlü hakirliğe hazır olmazsa o namazı azaba daha yakın olur. Muaz bin Cebel, Allah ondan razı olsun dedi ki, bir kimse namazda kısıtlı bir şeye baksa, sağında solunda kimin bulunduğunu bilse, onun namazı reva olmaz. Ebu Hanife ve Şafi, Allah onlardan razı olsun ve birçok din bilgini şöyle demiştir. İlk tekbir alınırken gönül hazırsa namaz dürüst olur. Evet, onlar bu fetvayı zaruret sebebiyle söylemişlerdir. Çünkü insanların gafleti galiptir ve namazın dürüst olmasının anlamı o kişinin üstünden kılıç kalkar demektir. Ama ahiret azığına ancak gönlü bütünüyle hazır olunca layık olur. Fakat o kişi namaz kılar da gönlü tekbir vaktinden gayri vaziyette hazır olmazsa onun hali hiç namaz kılmamış olandan ancak daha iyidir. Fakat halinin asla namaz kılmayandan daha korkulu olacağından şüphe edilir. Çünkü onun halinin kötü olması ihtimali vardır. Böyle bir kişi ergin olursa, yaşı ilerlemişse, namaz hizmetine gelse ona duyulan kızgınlık hiç hizmete gelmeyene duyulandan fazla olur. Hasan-ı Basri, Allah ondan razı olsun der ki, böyle bir namazı ukubete, cezaya daha yakındır. Hatta hadis-i şerifte şöyle bildirilmiştir. Sahibini kötülükten alıkoymayan namaz ancak kişinin Allah'la olan buğdunu, uzaklığını artırır. Hasan-ı Basri, Allah ondan razı olsun hakkında da şöyle bir rivayet vardır. Hasan-ı Basri bir kişinin namaz kılarken çakıl taşlarıyla oynadığını gördü. Sonra o kişinin, "Ey Yaradanım, beni cennetin hurileriyle evlendir" dediğini duydu. O kişiye vardı. "Ne fena bir dilekçisin" dedi. Bir yandan cennet hurilerini isterken bir yandan da çakıl taşlarıyla oynuyor ve nikah akçesi olarak onları sunuyorsun dedi. Halef bin Eyyub'a, "Seni bu sinekler rahatsız etmiyor mu?" diye sordular. "Niçin onları elinle kovmuyorsun?" Halef de şu cevabı verdi. "Ben namazı bozacak iş yapmam." Ona, "Peki bunların verdiği eziyete nasıl dayanıyorsun?" diye sordular. O da, padişahların kırbaç cezasına uğrayan kötü kişiler o kırbaçlara çeşitli sebeplerle övünürlermiş. Ya ben Rabbimin katında dururken bir sinek için nasıl çırpınayım diye cevap vermiştir.
Basralı bir zahit olan Fakih Müslim bin Yesar namaz kılacağı zaman ev halkına şöyle dermiş: Siz dilediğiniz kadar söyleşip konuşun. Çünkü ben Allah'ın katında sizi duymam. Hazreti Hüseyin'in oğlu Ali'den rivayet edilmiştir ki, abdest alırken yüzünün rengi de değişirdi, solgunlaşırdı. Ona bunun sebebi nedir diye sorduklarında şu cevabı verirdi: Kimin yüce katına çıkmaya hazırlık yaptığını bilmiyor musun? Abbasoğlu Abdullah'tan şöyle rivayet olundu. Davut aleyhisselam, Ya ilahi dedi. Senin kutsal evine, cennete kim girecek? Kimin ibadetini kabul edeceksin? Allahu Teala dedi ki, benim kutsal evime girecek olan ve namazını kabul edeceğim kişiler, benim azametimin karşısında alçak gönüllülük gösteren, gecesinde ve gündüzünde beni zikredenler, benim rızam uğrunda kendi cismani isteklerinden el çeken, açları doyuran, gurbete düşmüşlere dost olan, musibete uğrayanlara acıyan kişilerdir. İşte bu gibilerin nurları göklerde güneşler gibi parlar durur. Bunların yakarışlarına icabet ederim ve dileklerini karşılarım. Bilgisizliklerini ilim, marifetlerini zikir, zulmetlerini nur kılarım. Bu gibi kimseler cennetin en üstün makamı olan Firdevs'in ırmağı gibidir. Suyu kurumaz, yemişleri solmaz. İşte bunlardan anlaşılmış oldu ki ruhu tamam olan namaz kendisinde gönül ve kalbinde hazır olduğu namazdır. Bir kişinin namazdan nasibi, nefesten başka sahibi olmayan diri kişin gibidir. Namazın amellerinin hakikati. Sen bil ki sana yetişen ilk şey ezandır. Ne vakit namazın ezan sesini işitirsen onunla gönülden ilgilenmek gerekir. Ne işte olursan ol, o işten el çekmelisin. Gelip geçen salih kimseler böyle yaparlardı. Ezanın sesini işitince o kişi demirciyse ve eğer çekici havaya kalkmışsa onu aşağı indirmezdi. Yaşmakçıysa bezi suya daldırmışsa çıkarmazdı. Yerlerinden fırlarlardı. Şu sebeple ki bu nidadan kıyamet günündeki nidayı anarlardı. Bilirlerdi ki bir kimse bu fermana vaktinde uymak için acele eylerse kıyamet günündeki nida ona sevinçten başka bir şey eriştirmez. Öyle ki eğer bu nidayla kendi gönlünü zevk ve sevincin kapladığını görürse kıyamet günü gelecek nidayı da böyle görsen gerektir. Çünkü o din gününde kulaklarda çınlayacak olan kurtuluş ve müjde sesidir. Bundan ötürü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Erihna ya Bilal, ezan ve namazda bizi rahata erdir ey Bilal. Çünkü namaz Resulullah'ın göz bebeği gibiydi. Taharetin ruhu. Taharetin sırrı bedenin ve giysinin yani dışın paklığıdır. Bu paklığın ruhu gönül temizliğidir. Tevbe ve pişmanlıkla ve kötü ahlaktan ırak olmakla olur. Allahu Teala'nın nazar ettiği yer gönüldür. Namazın hakikatinin yeri gönüldür. Bedense namazın suretinin yeridir.
Setri avretin ruhu. Setri avretin zahir manası insanın ayıp yerlerini örtmek, halkın gözünden saklamaktır. Ama onun özü ve sırrı şudur. Senin içinde çirkin olan şeyleri Allahu Teala'nın nazarından örtmektir. Çünkü insanların görebileceği ancak bedenin bir bölümüdür. Halkın görebileceği kusurlar böylece kapatılırken Allah'ın görebileceği şeyler de unutulmamalıdır. Bilmelisin ki hiçbir şey Allahu Teala'dan gizlenemez. Buna çare yoktur. Dışarın gibi içerini de kötü şeylerden pak kılmalısın. O paklık da geçmiş günlerindeki günahlarına pişmanlık göstermek ve artık günah işlememeye çalışmak, azleylemektir. Bir hadisi şerif şöyle buyurur. Günahtan tevbe eden kişi günahı hiç olmayan gibidir. Tevbe günahı yok eder. Eğer tevbe edemezsen bari utanmaktan, korkmaktan bir perdeye bürün. Ayıpların üzerine bunları ört. Allahu Teala'nın önünde hor ve utanmış olarak dur. Şu günahkar, kaçkın, utanacak bir iş yapan köle gibi ki efendisinin önüne gelince kendi suçundan dolayı başını yukarı kaldırmaz. Kıbleye yönelmenin ruhu. Bunun manası görünür yüzünü bütün yönlerden döndürüp bir yöne çevirmektir. Bunun sırrı şudur ki yüzü iki alemde olan nesnelerden döndürüp Allahu Teala ile meşgul olmaktır. Böylece yönelmesi bir tarafa olur. Zahiri kıble birdir. Ama bir de gönlün kıblesi vardır ki o da birdir. Ve o da Allahu Teala'dır. Çünkü nasıl yüzün kıbleye yönelmesi için öteki yönlerden ayrılması şartsa, gönlün de Allah'a yönelmesi için Allah'tan başka her şeyden yani masivadan ilgisini kesmesi lazımdır. Nitekim bundan ötürüdür ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kul, kişi namaza kalktığı zaman nefsi, yüzü ve kalbin havası Allahu Teala'ya yönelmiş olursa namazdan döndükten sonra anadan doğmuş gibi günahlardan sıyrılmış olarak döner. Hakikat budur ki zahir yüzü kıbleden döndürmek nasıl namazın yüzünü batıl eylerse, gönlün yüzünü de kıbleden döndürmek ve onu başka düşüncelerle meşgul etmek namazın ruhunun hakikatini hatta ruhtan bile fazla olarak onun kendini batıl eyler. Çünkü zahir batının kabıdır, kılıfıdır. İşe yarayansa o nesnedir ki kabın içindedir ve kabın daha büyük kadri ve kıymeti yoktur. Kıyamın ruhu. Namazda ayakta durmanın zahir manası şudur. Kişi kendi bedeniyle Hak Teâlâ'nın önünde kul gibi başını önüne eğip durmasıdır. Bunun da sırrı şudur. Gönlün bütün hareketlerden geçip saygıyla Hak Teâlâ'nın hizmetine hazır ve onunla meşgul olmasıdır. Bu zamanda kıyamet gününde Allahu Teala'nın önünde durmayı yad etmek anmaktır.
O kıyamet günü ki onun bütün sırları açıklanacak, yüzüne karşı söylenecektir. Kul bilmeli ki bütün sırlar bu vakitte Allah'a aşikardır. Onun gönlünde o anda olan, eskiden de olmuş olan her ne varsa Allah tarafından bilinmekte ve görünmektedir. Allah onun dışındakileri de içindekileri de bilmektedir. Ve şaşılacak şey şudur ki eğer takva ehlinden bir kişi ona namazı nasıl kılıyor diye baksa, o kişi bütün azalarını edepli tutar. Hiçbir yana bakmaz, göz süzmez. Namaza acele etmeye veya bir yana bakmaya o kişiden utanır. Bunun gibi bilir ki Hak Teâlâ kendisini gözlemlemektedir. Ondansa utanmaz. Bundan fazla nasıl bir cehalet olur ki bir çare kuldan utanır ve onun bakmasıyla edebe bürünür de o padişahlar padişahının bakışından hiçbir pervası olmaz, onu daha hafif görür. Bundan ötürü Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle sordu. Ya Resulallah, Allahu Teala'dan utanmak nasıl olur? Resulullah şu cevabı verdi. Cemiyetin iyi huylu ve güzel ahlaklı bir adamından utandığın gibi utanmak gerekir. Rükû ve secdelerin ruhu. Sen bil ki rükûyla secdelerin zahiri bedenle tevazu göstermektir. Ondan da maksat gönlün tevazudur. O kişi bilmeli ki yüzünü secdede yere koymak, azanın en azizini toprak üstüne koymaktır ki toprak bütün eşyanın aslı hakikatidir. Kul bilmeli ki kendisinin aslı topraktır. Duracak yeri de toprak olsan gerektir.